Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Müşterimiz bizi çağırdı. Logarın içinde kaba pislikler falan var. Bir de şu kısımda 4 katlı bina, alttan lağımlarda tıkanıklık oluşmuş. Buraya 70'lik bir baca bırakmışlar. Mutfak tarafı. 70'likten sonra dipten yüzlük gidiyor. Biz bu kısımdan şu logara kadar olan kısmı ilk başta açmayı deneyeceğiz. Süreci hep birlikte izleyeceğiz ne olacak. Binanın birinci kat lağımlar tamamen dolmuş durumda ve birinci kattan taşma yapmış. Şu an çözüme başlıyoruz. Haydi bismillah. Öncelikle ana logarın içindeki geliyor.
Giriş tıkalıymış.
İçindeki kaba pisliklerimizi temizledik. Sonra ustamızla beraber geliyor. Değil mi? Şeyle baksana.
Orası tıkalıymış.
Şimdi makinamızla açma işlemine başlıyoruz. Şimdi açma işlemimizi tamamladık biz. Bu logar iyi bir tıkanmış. Ustamız yukarıdan su dökecek şimdi. Borunun içini güzel temizledik. Eğer bina içinde de giderlerde herhangi bir sorun yoksa evet, gördüğünüz gibi geliyor.
Var mı gelen?
Evet. Geliyor. Şu anda tıkalı giderimiz açıldı. Ustamızın yukarıdan mutfaktan açtığı çeşmenin suyu şu an çok rahat bir şekilde şarıl şarıl geliyor ve analogardan da gidiyor. Devam ediyor. Şu an herhangi bir sorun yok. Allah'ın izniyle çözüldü. Evet, gördüğünüz gibi şarıl şarıl dolu su geliyor. Şu an çözüldü. Ustacım çok güzel. Ellerine sağlık. Çözüldü. Allah'ın izniyle şarıl şarıl su geliyor.